İki yatak odası mı var?
Bir dakika kardeşim, yemek yiyoruz burada.
Özür dilerim. Söyledim ama size, insanları yemek baktı bak.
Şöyle kapıdan baktık, ne var bunda?
Ha, yedik sanki.
Hadi çıkın dışarı, göstermiyorum ev falan size. Bu ne terbiyesizlik be? Çıkın hadi.
Aa, kovuyor bizi resmen adam. Gel Halil Bey gel.
Kovuyorum evet, hadi yalan.
Aa.
Söyledim ama Sultan Hanım size, kovar haklı. İyi akşamlar.
Konuşma fazla iblis, kırarım boynuzunu.
Yüzsüzler. İyi be, akşam vakti kasıla kasıla gelmişler, hale bak.
Yürü Halil Bey, göstermezlerse göstermesinler. Biz de ev sahibiyle konuşuruz en iyisi. Yürü Halil Bey.
Allah Allah, nedir bu başımıza gelen kardeşim?
Ay Sedat, sahiden satıyor mu acaba? Felaket.
Ayıp ama Şükrü abinin de yaptığı. Bizim niye haberimiz yok? Belki biz alacağız.
Alalım Sedat, yürü. Şunlar konuşup işi bitirmeden.
Her gün hesap vereceğiz sana Halil Efendi.
Vereceksin tabii, bileceğiz. Ne var, gücüne mi gidiyor?
Gidiyor vallahi. Dükkan sahibi siz misiniz, ben miyim belli değil.
Sallama öyle elini kolunu. Niye ortak olduk?
Pişmanım vallahi.
Pişman mısın?
Evet.
Ne yaptık, kazıkladık mı seni?
Ayıp oluyor Yusuf abi, şöyle dayı dayı konuşma.
Karışma sen iblis, kırarım boynuzunu. Asım, buraya gel.
Buyur baba.
Ne diyor, duyuyor musun?
Ne oldu Yusuf abi?
Ne olacak, kazıklıyormuşuz beyefendiyi. Açıktan mal satıp karını olduğu gibi cebe indiriyormuşuz.
Yalan mı Halil Efendi?
Yapmayın bunu Yusuf abi, daha yeni başladık şu işe.
Öt, karışma sen lafa. Keselim o zaman hesabı.
Keselim vallahi. Böyle birbirimizi yiyeceğimize.
Baba ne yapıyorsun?
Geri dur iblis. Bana işimi öğretmeyin, kırarım boynuzunuzu. Hüseyin dükkan bakıyor. Kimseye müdanam yok benim. Açarım bir market.
Heh tamam. Her işe çomak sokan zaten o. Sahtekar. Seni de elinde fırıldak gibi çeviriyor.
Ne dedin? Kırarım boynuzunu.
Baba ne yapıyorsun?
Sakin ol baba.
Bırakın beni. Bırakın. Ben namusuma laf söyletmem. Söyletmem.
Babacığım ne oldu?
Çekil önümden. Kıracağım boynuzu iblisin.
Hadi kır bakalım. Hadi kır.
Bak hala konuşuyor.
Sus biraz sen de Yusuf abi.
İyi be. Bir de dövün bari.
Yusuf güzel konuş, ihtiyarla kızdırma adamı.
Seni iblis, kazıklıyormuşuz seni ha. Ah Ben...
Hava mı alıyorsun kız?
Ne yapayım?
Eniştem yok mu?
İçeride. Yemeği yedi yattı. Bakkalla kavga etmiş.
Kavga mı?
Ya hesap yüzünden.
Vardır bir pislik.
Aman oğulların pisliği canım. Adamın bir kabahati yok.
Vardır vardır. O neci? Ne zaman kalkar bu?
Ne bileyim, daha yeni zıbardı. Aksiliği üstünde yine.
Eyvah! Biz de şu dükkanın sahiplerine kapora vermeye gidecektik. Adam bekliyor.
Sen de nereden çıkardın şu dükkan işini be abi? Ne güzel daire bakıyorduk. Tam da aklı yatmıştı.
Kız sen de tutturdun bir daire daire. Akılsız. Daire her zaman alınır. Market açacağız market.
Bağırma, şurada yatıyor.
Ha, geldin mi Hüseyin?
Geldim enişte. Seni bekliyorum.
Ay ödümü patlattın.
Ne var korkacak kız? Kocan o senin. Hortlak mı gördün? <laughs>
Uyuyamadın mı?
Uyuyamadım. Hesap, hesap, hesap.
Başka dert kalmadı. Hesap hesap.
Söylenme kız. Ne yapsın adam? Yapacak tabii. Meşgul kafası. İş adamı. Sizin gibi gamsız kedersiz devrilip yatmıyor. Kalk. Kalk bize bir kahve yap hadi. Karışma erkek işine.
İyi canım, karışmadık.
Heh.
Daire alalım diye tutturdu kardeşin Hüseyin.
Şimdi anlattım kafasıza enişte. Aldırma sen ona. Daire neymiş? Her zaman alınır.
Tabii canım, biraz işimizi büyütelim. Bak burası da bahçeli villa gibi, ne güzel oturuyoruz.
Oturulmaz mı be enişte? Bulmuş da buluyor. Villadan güzel. Onun derdi oğlanlardan.
Biliyorum, hepsinin bir sırası var Hüseyin. O da olacak inşallah.
İnşallah.
Dükkandan haber var mı?
Bekliyorlar enişte.
Sultan Hanım duymasın.
yüz elli milyon kapora vereceğiz.
Ne? yüz elli milyon mu? Şaşırdın mı sen Hüseyin? Tapusu bile çıkmamış.
Tapu kolay enişte. Bu zamanda hangi binanın tapusu var? Yaparız noterde bir protokol, bitti.
Yok yok, girmem ben öyle işe.
Hadi gel köyümüze geri dönelim. Fadime'nin düğününde halay çekelim. Hop! Bak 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 hadi gel köyümüze geri dönelim.
Kızlarımın düğünde inşallah.
İnşallah. Kaderleri iyi olsun da.
Doktor olacak benim kızlarım, doktor. Apartmanların hep üst katlarında oturacaklar. Nazan Hanım teyzeleri gibi.
Hayatımız Bodrum'da.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Babanlar evde mi?
Buradayız Cafer, ne var?
Efendim özür dilerim, rahatsız ediyorum. Kayınbabamlar burada. Sizinle görüşmek istiyorlar da biraz.
Buyursunlar. Ne görüşecekler bu saatte?
Selamun aleyküm beyefendi. Sizin evi görmek istedik de göstermedi kiracınız.
Ne tuhaf insanlar. Kapıya gelen insan kovulur mu ayol? Alıcıyız bir görelim dedik ama.
Bir dakika, bir dakika efendim, ne alıyorsunuz?
Sizin şu Sedat Beylerin oturduğu daireyi beyefendi. Fiyatta anlaşırsak.
Anne, evi mi satıyoruz?
Yok canım, nereden çıktı? Satılık değil orası.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Aşk olsun sana Şükrü abi. Evi satışa çıkarıyorsun, bizim haberimiz yok.
Vallahi ben de şok oldum. Nasıl olur? Bize satın, biz alalım.
Satmıyoruz. Satmıyoruz Serpil Hanım. Yani kızgınlıkla öyle söylenmiş bir laf.
Aa, parasıyla değil mi ayol? Biz beğendik alacağız. Konuşsana sen de Halil Bey.
Talibiz beyefendi, peşin para. Fiyatta anlaşalım.
Aa, çekil şöyle bakayım.
Aa.
Dağdan gelmiş bağdakini kovuyor. Biz kiracıyız. Öncelik bize ait değil mi?
Hiç yakıştıramadım sana Halil Efendi. Yani bu senin yaptığın fırsatçılık.
Bakın Sedat, biz o evi satmıyoruz. Duymuyor musunuz?
Biz de talibiz diyoruz.
Evet beyefendi, mark istiyorsanız mark. Hemen kaporamızı verebiliriz.
Yahu satmıyoruz diyor insanlar. Sık boğaz etmesenize. Duymuyor musunuz?
Şükrü abi bak, yarın sabah veririm paranı. Tak, tamam mı?
Allah Allah, kimse bizi dinlemiyor.
Sen çekil şöyle. Bizim yüz bin markımız hazır.
Bizim de hazır beyefendi.
Evet, bizim de hazır. Hem de peşin.
Bir dakika Serpil'cim. Bak sen kocana bırak pazarlığı.
Buyur.
Aa,
Bizde pazarlık yok beyefendi, peşin.
Satılık evimiz yok efendim. Duymadınız mı? Satmıyoruz. Satmıyoruz.
Mıncıklama öyle hayvanları Hüseyin.
Bu mübarek de mıncıklamadan anlaşılmaz ki enişte.
Kurban bu. Kız almıyoruz. Allah kabul etsin işte. Neyse.
Tamam da enişte, bir hayır yapıyoruz tam yapalım. Eti çıksın.
Çıkar. İki kilo fazla, iki kilo eksik, neyse.
Sen bana bırak enişte, anlarım hayvandan. Biraz yoruldun ama.
Yoruldum ya. Hayvan profesörü oldun sen de başımıza.
Evelallah enişte, kitabını yazdık. Aslında mübareği bacağından tutup şöyle bir kaldırıp tartacaksın ama yaşlandık.
Hüseyin hadi seç bir tane koyalım arabaya. Kıracağım boynuzunu, oyun oynama.
Heh. İşte bak bu dişe gelir enişte, tamam.
Tamam Sadi, mıncıklama hayvanı.
Dur az enişte, tamam da.
Ne var yine Hüseyin?
Tamam tamam alalım, bu yakışır. Maşallah etli butlu.
Alalım da Hüseyin, pazarlık edeceğiz. Öyle fazla alıcı gözükme.
Tamam enişte, ederiz.
Ha, öyle eniştenin parasıyla kurban seçip geri çekilmek yok. Çekişe çekişe. Tut şunun boynuzundan.
Hadi. Gel mübarek. Gel. Mübarek.
Çok iyi fiyata aldık enişte malı, kimse duymasın.
Sen Yusuf'a söyleme asıl.
Söyler miyim hiç enişte? Uyanık şimdi hemen fatura soracak.
Sorsun. Buluruz bir fatura. Sonra kesecek deriz.
Büyük adamsın vallahi enişte. Senin bu ticari dehan yok mu?
Önüne bak önüne. Geldik. Hadi.
Bakıyorum enişte.
Asım, babanlar geldi, koş.
Ver elini bana enişte.
Dur yavaş. Çekme öyle iblis.
Pardon enişte.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yardım edin de taşıyalım şunları dükkana Yusuf. Neler aldık neler.
Taşırız. Asım!
Nerede o iblis? Geziyor mu yoksa?
Yok canım, burada.
Buyur Yusuf abi.
Ha, kırarım boynuzunu.
Gel aslanım.
Koş aslanım, mal getirdik, sallanma.
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk. Atalım şunları dükkana kimse görmeden. Hadi yürü.
Atalım baba.
Ha, öyle nişanlanmak, evlenmek kolay değil aslanım bu zamanda.
Buyur Halil Efendi, sen şöyle otur, biz taşırız.
Sağ ol.
Kız meselesini aç babama olur mu?
Hı.
Nasıl, memnun musun Asım'dan?
Ateş parçası maşallah, ateş.
Aferin, hep böyle duyalım.
Nişanı takınca daha da ateş olacak benim oğlum.
Hadi inşallah.
He.
Halil Efendi, sana bir şey söyleyeceğim ama kızma. Elçiye zeval olmaz.
Söyle.
Eniştem öyle makul söze kızmaz aslanım, çekinme.
Bu çocuk aşık.
Aşık mı? Anam kime?
Dur Hüseyin söylesin.
O önemli değil de sen bunu nişanlayacağım falan diyorsun. Bari gönlünü ısındığı birine ver.
<laughs> Çöp çatandan başladın Yusuf.
Nerede o iblis? Böyle şeyler babayla konuşulur. Sana mı söyledi?
Fena mı Halil Efendi? Biz de büyüğü sayılırız onun.
<laughs> Sen karışma aslanım aile meselelerine, el sayılırsın.
Onun bulduğuyla olmaz. Ben ne dersem o. Kıracağım şimdi boynuzunu. Heh.
Bir dakika.
Karışma enişte, enişte.
Asım buraya gel.
Sen buna bir nazar boncuğu tak enişte, maşallah.
Maşallah. Takmak lazım Hüseyin.
Buyurun. Kaça aldınız?
Aman sultanın parasını karıştırma şimdi, duyan olur.
Gözleri çıksın. Oo, kahveler de köpüklü köpüklü.
Eline sağlık sultanım.
Afiyet olsun, yoruldunuz.
Yorulduk ama değdi. Nasıl bakıyor görüyor musun bize enişte?
Ah, anam.
Melül melül. Anladı kesileceğini mübarek.
Aman abi söyleme öyle.
Zevk mi alıyorsun Hüseyin insanları üzmekten?
Üzmek için değil vallahi enişte. Malum olur bunlara biliyor musun? Kız sen de üzülecek başka şey bulamadın mı? Kurban bu kurban.
Hüseyin kes!
Anladık abi, kurban murban. Anam. Ah.
Kahvenin şekeri biraz az olmuş.
Halil Bey öyle içer.
Bunun ciğerini, uykuluğunu bana bırak enişte. Bayramın birinci günü bir mangal yakarım şurada sana. Sultan da mumbar doldursun bağırsaklardan.
Ay ben bilmem öyle mumbar bumbar.
Ne var onda kız? Dolma gibi. Ben de yardım ederim.
Boğazını düşünme şimdiden Hüseyin. Bayramı görelim de hayırlısıyla.
Göreceğiz inşallah enişte. Hep beraber. Koç yumurtası da güzel olur ızgarada. Taze taze.
Hüseyin kes. Yemek için mi aldık biz bunu?
Yok enişte, sevabına. Sırat köprüsünden geçirecek o seni mahşerde.
Ay abi köprü dedin de tüylerim ürperdi. Geçenlerde yine kızın biri kendini atmış.
<laughs> Bu öyle köprü değil avanak.
Ha?
<laughs> Kıldan ince, kılıçtan keskin.
Hüseyin kıracağım boynuzunu. Konuşacak başka bir şey kalmadı mı iblis?
Yok yok. Yok.
Anam Hanife ağlama kızım.
Şunun zırlamasından da fenalık geliyor insanın içine.
Hakikaten bayılttı. İki lokma yedirtmedi ağız tadıyla.
Ne yapalım, çocuk mu atacak mıyız sokağa?
Ne çekildiniz öyle? Siz de gelin şuraya. Yiyelim Allah ne verdiyse.
E, afiyet olsun babacığım. Biz o işi yaptık. Sayende her gün kavurma yiyoruz.
Kavurma mı? Bitmedi mi hala kurban eti?
Biter mi? Bereketli maşallah.
Yemeğe değil baba, konuşmaya geldik şu Asım'ın işini.
Neymiş Asım'ın işi?
Nişan meselesi Halil Bey, nişan.
Ona ben karar veririm. Kimseye düşmez.
Yine sen ver de baba. Bir de çocuğun fikrini bir sor.
O kim oluyor?
Sen de vakitsiz iş yaptın Halil Bey. Tam şöyle biraz toparlanmak üzereydik. Nişanlar, düğünler.
Babamla konuşuyoruz biz burada Sultan Hanım.
İyi canım, senin babansa bizim de kocamız.
Senin derdin başka.
Neymiş derdim?
Para gidecek diye. Aldıramadın daireyi babama.
Fe Allah gözünü kör etsin.
Senin gözünü kör etsin.
Güzel konuşun birbirinizle.
Evet canım, hemen kavgaya dökmeyin işi.
Konuşuyoruz şurada güzel güzel.
Baksana şunun söylediğine ama abi.
Yalan mı?
Hey! Güzel konuşun dedim. Kırarım boynuzunuzu. Günaha sokmayın insanı akşam vakti.
Otur enişte, ye yemeğini. Sinirlendirmesenize canım şu adamı. Tansiyonu yükselecek Allah korusun.
Otur babacığım. Allah korusun. Sinirlenme.
Güzel konuşun Gül.
Ne güzel konuşacağım canım. Baksana şuna. Sonradan gelmiş ailemizin her bir işinin içinde.
Bacım ayıp oluyor ama sonradan sonradan. O da onun helallisi.
Karışacağım tabii. Kudurdunuz çünkü kocamı yolamadınız diye kudurdunuz.
Ne dedin ne? Alçak karı! Al sözünü geriye!
Almıyorum. Hadi bakalım ne yapacaksın? Ne yapacaksın sen ha? Söyle.
Paralarım vallahi seni! Sen yolarsın!
Ha? Ne yapacaksın sen? Kime paralıyorsun ha?
Ağzından çıkanı kulağın duysun!
Ne yapacaksın?
Höt! Şimdi ben paralayacağım sizi. İblis tut şunları.
Ses utanmaz seni.
Tutuyorum babacığım, sinirlenme.
Ayıp vallahi ayıp.
Utanmaz.
Sensin!
Ağız tadıyla bir yemek yedirmediniz ha.
Terbiyesiz seni.
Bir dakika Gül aa.
Terbiyesiz. Kime paralıyorsun ha?
Hmm, şu kurban eti de.
Bir vuracağım şimdi.
Anam, baban geldi Gül.
Gelsin ne yapayım, vardır yine bir işi.
Heh. Kolay gelsin.
Sağ ol.
O ne surat iblis? Babamız geldi, karşılayalım yok mu?
Bardakları yıkıyordum da babacığım. Limonataya başladık biz de ufak ufak.
Aferin, hep böyle göreyim seni. Her iş ufak ufak başlar.
Ah şu domuz bir izin verse babacığım. Okullara dolaşacağım ama.
Aferin, iyi düşünmüşsün. İzin bekleme. Kapıcı yirmi dört saat apartmanda nöbet tutmak zorunda değil. Yaptın servisini, temizliğini, bitti.
O kadar. Askerlik mi yapıyoruz burada?
Hadi bakayım göreyim seni. İşini geliştir. Bunu da veririm sana.
Allah razı olsun babacığım. Duydun mu Gül?
Niye vermeyeyim? Benim kimim var sizden başka?
Bizim kimimiz var senden başka babacığım? Allah başımızdan eksik etmesin.
Nerede Hafize? Şeker getirdim onlara.
Onun adı Hafize değil, Yeşim.
Al şunları neyse. Bu ne surat kız?
Surat baba öyle. Niye geldin, ev bakmaya mı yine?
Güzel konuş benimle.
Kusura bakma öyle. Var yine bir işin.
Güzel konuş babanla Gül.
İşinin başında dur sen.
Sultan Hanım mı gönderdi seni?
Annenizin bir şeyden haberi yok. Kendim geldim öyle.
Annemiz kimmiş bizim? Tövbe tövbe, söyleme öyle.
Gül, güzel konuş babanla.
İşine bak sen, konuşuyoruz. Olur böyle şeyler baba kız arasında.
Olmaz baba. Aldın genç hanımı, bizi unuttun. Ezdiriyorsun bizi hep. Hep hakaret hakaret.
Unutur muyum sizi kızım? Hep aklım sizde. Ben de yaşlandım artık. Bazen ne yaptığımı bilmiyorum.
Limonata buz.
Asım beni dinlemiyor. Kaçıracak o kızı. Başımız belaya girecek. Al şunu karşına da konuş ha.
Hadi çocuklar, siz çalışın dersinizi güzel güzel. Biz anneciğimle burada oturuyoruz. Gürültü yok ona göre. Sabri Bey derse başladı.
Yok hanımefendi, şurada usul usul konuşuyoruz.
Limonata buz.
Ayla ne satıyorum?
Limonata anneciğim.
Canım çekti.
Getir bakayım bir bardak limonata oradan.
Doldur büyük hanıma bir bardak çabuk.
Buyurun. Limonata buz.
İşte geldik. Ver elini enişte.
Sağ ol.
Tut beni de abi.
Sen de mi yaşlandın kız? Gel bakayım.
Niye öyle söyledin iblis? Yaşlı mıyım ben?
Haşa enişte, ağzımdan kaçtı öyle.
Nereler buralar böyle ayol? Geldik gene gecekondulara.
Sen oraya bakma kızım. Yapılınca gör buraları.
Keşke bir dürbün getirseydik.
Ya. Bak onu düşünemedik, iyi olurdu. İşte enişte, bak tem yolu iki adım ötede.
İki adım mı abi? Cehennemin esveresi.
Ne var şu kadarcık yolda kız? Sen de iyi alıştın araba saltanatına.
Fazla oyalamayalım Hüseyin. Çocuğu da alıkoyduk. İş saati.
Rahat ol baba, gideriz, önemli değil.
Sen nasıl buldun?
Fena değil valla.
Bizim fikrimizi hiç sormuyorsun Halil Bey.
Mesele senin fikrin benim fikrim meselesi değil Sultan. Bakıyoruz. Bu hepimizin istikbali.
Kaparoyu hemen mi istiyorlar Hüseyin?
Hemen enişte. Karar verirsek akşama kadar.
Ne kadar?
üç yüz milyon.
Çok.
Çok değil. Verecek gücün varsa hemen ver, kapatalım baba.
Bırak şimdi işimi gücümü iblis.
Yo, bu çocuk hakikatleri görüyor enişte. Büyük iş adamı olacak bu ileride.
Hı hı. Ne görüyorsa Allah'ın dağında. Bize kimsenin bir şey danıştığı yok.
Kız, yüz konutluk kooperatif kurulacak burada. Haberin var mı senin? İçinde havuzu, tenis kortları. Halil Kent.
Aa, Halil Kent mi?
Markete de biz işletiriz.
Harika olur baba.
Tabii enişte, kaçırılır mı fırsat? Kooperatif yönetimi de bizim elimizde olur.
Suyu, elektriği.
İşte enişte, hepsi iki adım. İnşaat başlasın, belediye otobüs de koyar buraya.
Halil Kent mi dedin Hüseyin?
Halil Kent enişte. <laughs>
Arazi biraz kayalık ama nasıl temel atılır burada?
Sen onu düşünme enişte, kolay. Koyduk mu dinamiti, güm.
Kim buranın sahibi?
Mahmut dayı derler, aksakallı, haza ağa.
Tapu verecek değil mi?
Tabii verecek enişte, tapusuz olur mu? Kapı gibi tapu. Sokar mıyım seni öyle işe?
Ee, alıyor musun Halil Bey? Verdin mi kararını?
Verdi verdi tamam.
Bak şimdiden söyleyeyim, üstüne para da verseler oturmam böyle bu dağ başında.
Oturma sen oturma. Hadi gidelim enişte.
Gidelim.
Aşk olsun Halil Bey. Alıyorsun, satıyorsun, şu karıma da bir danışayım demek yok.
Bu bir yatırım ama Sultan Hanım. Senin onu hiç düşündüğün yok. Bu hepimizin istikbali.
Güzel konuş annenle iblis.
Haklı konuşuyor ama şimdi çocuk enişte. Bu da anlamadan dinlemeden cayır diyor. Halil Kent diyoruz sana kızım. Halil Kent, gözünü aç.
Aman iyi, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun baba.
Amin cümlemize. Ha, bu Mahmut dayı dedikleri mafya falan olmasın Hüseyin.
Olur mu enişte? Beş vakit namazında. Üç kere hacca gitmiş.
Ha ya.
Hı?
Nerede kaldı bu Hüseyin?
Ah Halil Bey ah! Kim ne dese çocuk gibi kanıyorsun. Oraya elli milyon, buraya yüz milyon.
Kimseye beş kuruş para kaptırmam sultanım. Ne zorluklarla kazandım ben o parayı.
Yazık değil mi? Yok kooperatif, yok Halil Kent derken çarçur olacak paramız.
Bu işte Hüseyin'in parmağı olmasın sultanım.
Aa, günahını alma Halil Bey. Abim öyle adam değil. Senin için canını verir vallahi. Bak bıraktı işini, atladı gitti.
Bilmem. Bir kadının peşindeymiş son günlerde. Günah boynuna.
Kadın mı? Kim uyduruyor ayol bunları? Boyları devrilsin inşallah.
Öyle diyorlar. Para yediriyormuş.
Çekemediklerinden. Görüyorlar senin yanında işe yarıyor tabii, çatladılar. Caferlerin iftirasıdır.
Yok, onlardan duymadım. Ziyade olsun sultanım.
Afiyet olsun. Ha, Cafer dedim de, o doktor hanımın dairesi de satılıkmış.
Giriş katı sultanım yaramaz. Muayenehane orası.
Olsun canım, bir bakalım. Şöyle doktora da muayeneye gitmiş gibi, ha? Bak abim geldi. Buyur abi. <laughs>
Merhaba.
Ne yaptın Hüseyin?
Yaptık bir şeyler enişte. İpten dönmüşüz vallahi. İyi ki üç yüzü vermedik. Büyük adamsın.
Aldı mı parayı?
Bir kısmını aldık enişte. yirmi milyon.
Gerisi?
Onu da alacağız evelallah enişte. Söke söke. Bırakır mıyım o itlere?
Şunu bana ver de yazlık bir şeyler alayım bari Halil Bey.
Verir sultanım. Hepsinin bir sırası var. Dur şimdi.
Yazlığın sırası mı şimdi kız? Eniştemin de kendine göre bir hesabı var. Rahat dur.
Eniştem eniştem. Yıkımdan mal alacağım. Şunu bana iki saatliğine versen.
Verir verir, sever o seni.
Ben de onu severim eniştem.
Bak, iki saati geçirme ama.
Tam iki saat sonra buradayım enişte, söz.
Ha? Hüseyin bak, bu paranın gerisini alacaksın, kırarım boynuzunu.
Alacağım enişte, sen bana bırak.
Ha? Yoksa kuruşu kurşuna sen ödersin, söyleyeyim.
Tamam enişte.
Ha?
Hah, burada mısınız? Yatırdınız mı büyük hanımı?
Yatırdım efendim, hemen uyudu.
Oh, uyusun, uyusun. Efendim, hazır yatmışken biraz konuşsak sizinle.
Buyurun efendim, konuşalım.
Efendim, Allah gecinden versin ama... diyorum ki elinden bir noter kağıdı alsak Lamartin'deki ev için.
Tek varisi benim efendim, kime bırakacak?
Hiç belli olmaz efendim. İleride sapıtırsa Allah göstermesin. Hayır kurumlarına, kedilere, tontoş hanıma.
Cephesi genişmiş Halil Bey, ferah görünüyor.
Geniş sultanım, bahçede var önünde.
Hmm.
Selamun aleyküm beyefendi.
Aleykümselam, hayrola?
Doktora geldik beyefendi. Sırtında bir ağrı var da Sultan Hanım'ın.
Geçmiş olsun.
Sağ olun efendim. Ee, satılıkmış sizin bu yandaki daire.
Benim haberim yok.
Biz öyle duyduk. Sahipleri de Amerika'da oturuyormuş.
Doktor hanım kiracı değil mi beyefendi?
Kiracı da iş yeri orası.
Olsun beyefendi. Satılınca çıkacak. Kiracı mecbur.
Sen mi almayı düşünüyorsun?
Bakalım beyefendi, Allah kısmet ederse. <laughs>
Bunlar da bu apartmana iyi dadandılar.
Alırlar efendim. Şimdi para bu çarıklılarda.
Merhaba.
Nasılsın kızım?
Sağ olun da niye geldiniz muayene saati?
Muayeneye geldik biz de. Aa, dikilmesene kapıya hemen öyle.
Buyurun.
Sultan Hanım'ın sırtında bir ağrı var da hanımefendi.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Şu <laughs> iki kemiğimin arası.
Bir bakarsanız hanımefendi.
Bakalım, buyurun.
Sürekli mi?
Ee, yok. Ara sıra, ara sıra. Genişmiş Halil Bey.
Geniş sultanım, aydınlıkmış da.
Çok beğendim vallahi Halil Bey. Kaç oda acaba? <clears throat>
Ne bakıyorsunuz siz?
Eve bakıyorlar Türkan abla, ne bakacaklar?
Eve mi?
Satılık dediler de hanımefendi, bakıyoruz şöyle hazır gelmişken.
Ha, sırt ağrısı bahane.
Bahane tabii Türkan abla. Şimdi de buraya mı taktınız baba? Ha? Hazır bizim tam üstümüz.
Kızım dur, bakıyoruz. Kısmetse ne var bunda?
Gocunuyor canım hanımefendi. Üstünde oturacakmışız.
Sultan Hanım bir dakika. Kendine gel. Burası benim muayenehanem. Satılıksa da ben alırım önce. Sırtın mı ağrıyor senin, başın mı onu söyle.
Bir yer ağrıdığı yok canım, numara. Eve bakmaya gelmişler işte.
Ne numarası kız? Ölsek bile inanmayacak senin bu çocukların bize Halil Bey. Püh! Yalancı mı çıkarıyorsun şimdi doktor hanımın yanında bizi ha?
Nasıl konuşuyorsun sen annenle öyle hınzır?
O benim anneme kurban olsun baba. Anne anne deyip durma, çıldırtma beni.
Hadi bakalım hadi. Çıkın dışarı, bakmıyorum.
Bakın, yanlış anladınız hanımefendi.
Hadi hadi. Çok ayıp. Ne yanlışı? Kafa şişirmeyin, işimiz var.
Bırak Halil Bey bakmasın. Doktor mu kalmadı bu memlekette? Parasıyla değil mi? Aman yürü! Heh!
Terbiyesiz.